Her zaman avlandığımız yerlerin biraz arkalarına geldik. Hava soğuk. Avcıları bırakmaya gittiler köpeklerle. Şimdi bekliyoruz. Bakalım inşallah bugün de bir güzel bir domuz avı olursa bir çekim yapmayı düşünüyoruz. Ama çok soğuk, üşüdüm. Daha doğrusu terledik gelirken. Şimdi terli terli üşümek geldi içime. Rüzgar esiyor biraz hafif hafif, tatlı tatlı. Bakalım inşallah çıkar bir sürü, buradan ümitliyiz. Sürülerin olduğunu söylüyorlar. Çünkü aşağılarda e, seralar var. Seraları çok rahatsız ediyorlarmış. Ee, onun için bu bölgeyi bir köpekleri saldı arkadaşlar şimdi. Buradan geçmesini umut ediyoruz. İnşallah geçerse bir tane, iki tane, üç tane neyse. Kaç tane geçerse bir tanesini vurmayı düşünüyoruz. Geçen hafta pazar günü yine çok güzel e, tarlaların kıyısında bir küçük koru vardı. Orayı yapalım dediler. Orayı yaptık. Bir azılı çıktı. Onu vurmuştum. Onun da çekimini yaptık. İzlemişsinizdir muhtemelen. Gen ikinin ilk avıydı o. Bugün maşallah Gen iki çok güzel. Şeyi de çok güzel. Grupmanı da çok güzel. Çok memnunum. İnşallah bugün de çıkarsa, bugün de inşallah bir domuz vurmayı nasip etsin inşallah. Bakalım. Gen iki ile müthiş başladık. Böyle de devam eder inşallah. Harika bir tüfek gerçekten. Harika. Söyleyecek bir şey yok.
Vurun şu domuzu, vurun şu domuzu. Gümrah size doğru geliyor. Özkan Gümrah. Bakın oraya. Varan bir. Yapıştırdım bir tane. Avcılar başladı. Yavaş yavaş geldiler. Sonra köpekler bir tane domuz aldı. Şu zirvenin öbür tarafından geçirdi. Yani tek mi sürü mü bilmiyoruz ama bir tanesi de şuradan yavaş yavaş aşağı doğru indi. Şu anda şu çamın dibinde yatıyor. Yaklaşık yüz yirmi metreye kadar soktuk. Daha derenin altına inmesin dedim. Tam e, kafasını çıkarttı çamdan şöyle. Bakarken <clears throat> bir el attım. Şuradan vurmuş olmam lazım yani. Biraz sonra gider bakarız. Şimdilik bir tane domuz geldi. Bekliyoruz bakalım.
Haluk abicim tebrik ederim. Oo, bu da güzelmiş. Öbürkü kadar.
Evet, hazırla.
Nasıl gelsin bakalım.
Sağ ol.
Evet. Yine bir kulak atışı.
Kulağına soktum yine.
Çok güzel bir domuz. Büyük değil ama güzel azılıymış.
Fena değil.
İyi. Balta yok ki.
Abi. Arabada yok mu balta?
Yok.
He? Bugün yine güzel bir azılı bana denk geldi. Hacı arkadaşlara, Apo'ya, köpeklere hepsine teşekkür ederim. Bu köpeksiz geldi. Kaçak domuz. Şurada kayanın üstündeydim. Yaklaşık yüz on metre falan. Ee, Köpekler bir tanesini aldı yukarıdan götürdü. Tam zirveden karşı bağa girdi. Ona da attılar ama sonuç nedir bilmiyorum. Sonra bir çatırtı oldu. Buradan yavaş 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 kuyruğu kaldırmış iniyor. Geldi tam şurada çamın, şu çamın, büyük çamın arasından kafayı çıkarttı. Sadece kafa bölgesini görüyorum. Arka tarafını hiç görmedim. Azılı mı?
Evet.
Azılı mı? Onu da anlamadım açıkçası. Şöyle kafayı çevirdi, biraz kayalara baktı. Dedim lan bu bizi görürse, hızlanırsa sıklık burası. Belki bir de atış fırsatı olmaz dedim. O ara <clears throat> sadece kafası gözüküyor. Zaten kulağına nişan aldım, bir patlattım. Tam kulağının hemen altından yine yemiş. Aynı bir sisli havada vurduğum gibi. Güzel bir azılı. Tek, kendine güvenen bir erkek. Çamurlara yatmış, bulanmış. Eşleşme zamanı kavga etmiş buralar. Buralarda çizikler var, yarıklar var. Eşleşme olduğu için katım zamanı kavga etmiş. Yakın geçti onlar da. Ee, bugün yine Turqua ile güzel bir azılıya geldi. Geçen hafta da bir tane yine vurmuştum. Yine sağ gözünün üst bölgesinden. Onu seyrettiniz. Bunu da sol kulağının altından soktum. Turqua ile yine güzel bir av oldu. Yine bu avı bize Apo organize etti. Sağ olsun var olsun onun köpekleriyle güzel avlar yapıyoruz. Şimdi bağın son adamıyım. Benden son adam yok. Ben de bana gelmese zaten buradan kayanın sağından kimseye görünmeden, çünkü yukarıda yol var. Kimseye görünmeden gidecekti. Bu kısmet böyleymiş. Güzel bir av, güzel bir azılı. Apo nerede yatıyordu bu acaba? Bu kaçak geldi. Köpeklerden değil.
Abi bu şurada sürekli aşağıdan başladı ya.
Ha.
Çocuklar aşağıdan başlattık ama şu e, muhtemelen geçen sene de ben size söylemiştim. Bu bölmenin altında taşın dibinde ben domuz vurdum diye. Bu domuzlar azıllar, tekler.
Ha.
Muhtemelen şu taşın altında yatıyordu. Zaten köpekler oradan kaldırdı birini İlyas enişteme götürdü.
Evet evet evet.
O birini yaralamış artık vurmuş bilmiyoruz. O da hemen onun yanından kaçak geldi bu da. Bu da size kaçak gelen domuz.
Bu kaçak geldi.
Evet.
Hiç çıtır çıtır sessiz sessiz geliyor.
Yani bu da
Hatta bir Erkan şaşırdı. Derenin içinden geliyor ses sandı. Ben gördüm ama domuzu. Kuyruğunu kaldırmış yavaş yavaş iniyor.
evet.
Bir de serede serede iniyordu. Biz de sobeledik. Orası güneş enerjisi gibi.
Aynen öyle.
Güneşi alıyor, taşın dibinde ısınıyor.
Aynen aynen. Abi bir de şimdi aşağıda biliyorsun Sakarya'nın kenarında bahçelerde yiyor yiyor. Hemen yukarı çıkıyorlar.
Evet.
Gerçi bu dönemde bu dönemde dediğin gibi eşleşme dönemi bu.
Çok iyi bakmış kendine bu ama. İyi.
Sürünün içinde olması lazım ama bir türlü bir sürüyü denk getiremedik.
Ee, bu belki de sürüden bunu iri domuz, daha bir iri domuz var.
Yani.
Belki de onu şey yaptı.
Aynen.
Kaçırdı.
Nasip böyleymiş abi, tebrik ederim tekrar.
Vallahi sağ ol Apo.
Yani
Ben de seni tebrik ederim. Organizasyon süper. Bu taşa geçen sene de gelmiştim. Geçen sene hiçbir şeye denk gelmemişti o zaman.
evet.
Ama bu sene inanılmaz. Hatta bu domuza gelirken biraz sonra belki kameraya da çekeriz Erkan. Bir tane de ayını var arkadaşlar. Ayının da izi var.
İçindedir. Bakarız şimdi.
Yok, içinde yok galiba da. Ee, izini de gördük. Şimdi alabilirsek çenesini alacağız. Ondan sonra